Ne bilmiyorum.
Çocuk yetiştirmek kolay değildir. Hiç bitmez dertleri.
Başrolünü oynadığı Sol Yanım dizisi geçen haftalarda final yapan Cansel Elçin, son olarak İzmir'de çekilen Doğum adlı filmde kamera karşısına geçti.
Ee, İzmir'de de yeni film çektiniz. Bir ondan bahsedebilirsiniz.
Evet, evet. Ya o çok güzel bir e, proje. E, Alper e, Altun'un projesi. Çok da böyle bir e, farklı bir proje. Ben farklı projeleri çok seviyorum. Bilim kurgu hikayesi. İşte içinde böyle bir paralel evren var. Orada bir de e, hoşuma giden şey e, farklı karakterler oynuyorum.
Yakışıklı oyuncu ayrıca Özcan Deniz'in yönettiği Senkron adlı internet dizisinde eşi Zeynep Tuğçe Bayat'la beraber rol aldı.
Çok çok güzel, çok özel bir proje. Ee, orada da bir profesör oynuyorum. Ee, kuantum fiziğiyle ilgilenen bir profesör. İşte bu e, yaşamla ve zamanla ilgili düşünceleri var ve onlar da e, gerçekleşiyor. Onun gözünün önünde gerçekleşiyor. Ee, buna da böyle... E, e, evet evet Tuğçe de sağ olsun, Tuğçe de böyle e, geldi.
Ee, eşiniz de var bildiğim kadarıyla.
O da böyle bir pandeminin başında çekmiştik bu e, diziyi. E, Özcan Deniz'in çok özel bir projesi.
Özcan Deniz ve eski eşi de varmış birlikte.
Evet, çok çok güzel evet bir dizi oldu diye. Ben de sabırsızlıkla izlemek için bekliyorum.
Ee, evlendikten sonra e, ilk projeniz mi birlikte?
Vallahi sanırım öyle ama Closer'da tiyatro oyunu vardı. O ekranda için evet ilk projemiz.
Yani e, ekranlar için diyelim.
Orada da e, şey oynuyoruz, e, sevgiliyi oynuyoruz. O da çok keyifli bir e, bir an oldu bizim için.
Cansel Elçin, geçen yaz evlendiği, kendisinden on altı yaş küçük olan eşi Zeynep Tuğçe Bayat'a olan aşkını dile getirdi.
Evlilik nasıl gidiyor?
Çok çok iyi gidiyor. Tuğçe ile Üç, vallahi sanki ilk günmüş gibi e, çok heyecanlı gidiyor.
üç dört yıl ilişkiden sonra bir evlilik.
Her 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 gün böyle bir şeyler yapıyoruz. E, çok yaratıcı bir e, eşim var. Çok da güzel kendisi. Çok da böyle enerjik, e, durmuyor. Hep böyle heyecanlı geçiyor. Fransızca öğreniyor, spor yapıyor. Ben çok çok mutluyum onunla beraber olmaktan.
Peki hayranlarınızdan gelen birkaç yoruma baktım. Hani sizi eşinizden çok kıskananlar oluyor.
Ya, <laughs> evet, güzel bir şey.
Çok çok yorumlar oluyor. Onlar için ne söyleyeceksiniz?
<laughs> Kıskanmasınlar çünkü o benim beni seviyorlarsa eğer hayranlarım, benim sevdiğim kişiye de sevmelerini isterim. Ee, ki nitekim gerçek hayranlarım yani öyle düşünüyorlar. Ee, Tuğçe'yi de tanıyanlar onun ne kadar iyi bir insan olduğunu, ne kadar da güzel bir insan olduğunu, yaşına rağmen çok da yetenekli ve çok da böyle büyük, büyük bir yani kariyeri olacak olan bir e, kadın. Ben e, onu çok seviyorum. Hep onu ön planda tutuyorum ve onun böyle e, bir kadın olarak başımızda olmasını e, istiyorum yani.
Son olarak eşiyle Meksika'da tatil yapan Elçin, çocuk sahibi olmak için acele etmediklerini ifade etti.
Çocuk düşünüyor musunuz veya hani ileriki planlarınızda mı?
Onu şey gidişatını bırakıyoruz.
Hani şey diyor musunuz hani bir biraz böyle gezelim hani birlikte evlilik hayatımızda.
E, onu yapmaya çalışıyoruz ama çok zor. E, gördüğünüz gibi e, Meksika Meksika'ya bile hani gidip gelmemiz e, bile zordu bizim için ama bunu yapmak evet yapmak istedik yani ve hiç de pişman olmadık.
Aynen Meksika tatiliniz vardı. Maceracı bir tatil.
Yani tedbirlerimizi aldığımız sürece e, yapabiliyormuşuz. E, aslında bu bir disiplin meselesi. Çok da dikkatli olmak lazım. E, ama Meksika tatilimiz bize bize Çok çok iyi geldi. Bizim bir de ertelenmiş bir balayımızdı. Onu bir senedir yapamıyorduk. Güzel bir şey oldu oraya gitmemiz.
Ünlü oyuncunun geçen günlerde takım elbiseyle kayak yaptığı görüntüsü de çok konuşulmuştu.
Böyle viral olmasını beklemiyordum ama e, hoşuma gitti tabii ki. Böyle güzel böyle bir görüntü almak istemiştim. Cool bir görüntü. Güzel oldu ama böyle bir döneceğini tahmin etmemiştim ama bu burada durmayacak.
<laughs>
Bunun bir <laughs>
Yeni videolar gelecek.
evet, bunun bir devamı olacak.
E, peki e, düşünce nereden geldi?
<laughs> Ya e, ben aslında bir küçük böyle bir video izlemiştim e, bir yerde böyle. Dedim ki bunu ben de yapmak istiyorum diye şey olmuştu. Aklımda böyle gelmişti. Bir de yani takım elbiseyle böyle hani kontrastlı böyle bir şey yapmayı, hani böyle zıt böyle bir görüntüleri severim yani işte. E, o yüzden de e, bir sürü insan sormuş, so üşümedim mi falan diye.
Ya aynen hani orada
E, ya içliklerim vardı içimde. De değdi.
hani vücudunuza falan bir şey sürdünüz mü hani?
<laughs> Yok.
Yoksa hani e, e, zatürre olma durumu hani soğuk.
Yok.
Ne kadar, kaç dakika durdunuz?
Yok öyle bir şey yok. Bir yarım saat ama yirmi dakika, yarım saat durdum. Ama ben alışkanım.
<laughs> Bu burada. Buradan anlamıyorum. Peki
Ya aslında biliyor musun sıfır on derecede üşüyorsun ama eksi sıfır... E,
nereliydiniz? Alışık mısınız hani çocukluktan?
ben Tireliyim ama hayatım Fransa'da Alp Dağları'nda geçtiği için orada oraya götürüyorlardı sınıfça bizi. E, kayak öğretmeyi. İşte yani biraz şanslıyız böyle şey bir ülkede büyüdüğümüz için. E, oralarda e, işte bir sürü sporu size e, imkan verme şansı oluyor yani, öğrenebiliyorsunuz.
Ha, alışın. E, peki yeni e, sürpriz projeler var mı görüştüğünüz?
Bir sürü yani şey var.
Şimdi fi- filmlerde oynuyorsunuz sürekli.
<laughs> Sürekli değil. Ee, ama bu istediğim proje olduğu için oynadım. Şey var tabii, şimdi dijitale biliyorsunuz çok iş geliyor, çok iş yapılıyor.
Evet.
Orada da doğru projeyi seçmek lazım. Ee, şimdi yeni Eylül'e işler bu aralar işte şekillenmeye başladı. Orada bir takım böyle projeler var. Bir de e, dijitale de e, bir şeyler olacak gibi görünüyor ama onda böyle iyi bir hikaye olmasına dikkat ediyorum. Okuyoruz, değerlendiriyoruz.
Cansel Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.